Century 21 Balıkesir'de büyümeye, gayrimenkul sektörünün dinamiklerini değiştirmeye devam ediyor. En yeni ofisimiz, sevgili brokerımız Menderes Bey.
Evet. Evet.
Century 21'e hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Century 21 LEADER.
Hoş buldum.
Menderes Bey, aslında biz sizi tanıyoruz.
Evet.
Bizim yine Balıkesir'de 6 Eylül'de bir Coldwell Banker ofisiniz var. Coldwell Banker broker'sınız aynı zamanda.
Evet. Evet.
Biraz hikayenizden bahsedelim. Sonra ben merak ediyorum, neden ikinci ofis, neden 6 Eylül?
Evet.
Sohbet edelim.
Şöyle, Mayıs ayında Coldwell Banker'la yollarımız birleşti. Beraber başladık.
Hı hı.
Çok da güzel bir sinerji oldu.
Harika.
Ekip çok yardımcı oldu. Teknoloji gelişimini çok yakından takip ettim. MasterTürk grubunun çok iyi bir vizyonu olduğunu gördüm.
Hı hı.
Ben Körfez bölgesinde de çalışıyorum. O bölgeyi de tek ofiste yürütmek değil de ikinci bir MasterTürk ofisi oluşturmak istedim.
Hı hı.
O da Century 21 ile nasip oldu. Çok mutluyuz. İleriye taşıyacağız Balıkesir'de. Hem Century 21'i hem Coldwell Banker'ı.
İnşallah.
Güzel de gidiyoruz. İyi neticeler alacağımıza inanıyoruz. İvmemiz yukarı doğru büyüyor. Master Türk'ün büyüdüğü gibi biz de Balıkesir'de büyümek istiyoruz.
Evet. 6 Eylül'de Balıkesir'de Coldwell Banker'la Mayıs'ta başladık, değil mi?
Evet.
Mayıs ayında sözleşmemizi imzalamıştık.
Evet.
Şimdi çok kısa sürede de burada Century 21'i özellikle tercih etmenizin sebebi nedir?
Evet, Temmuz ayında da Century 21 ile başladık. Şöyle, MasterTürk grubuyla arkadaşlarla görüştüğümüzde 3 firmada her birinin kendine özgü özellikleri var.
Hı hı.
Era'nın, Century 21'in, Coldwell Banker'ın.
Farklı markalar sonuçta.
Bu sinerjiyi beraber oluşturalım.
Hı hı.
Coldwell Banker'ımız var. Bir de Century 21 ile beraber de bu sinerjiyi beraber oluşturalım diye düşündük. O markanın da getirdiği güzellikleri bünyemize katalım.
Hı hı.
Onunla beraber çok da iyi oldu. O kaynaşmanın getirdiği aslında bir problem olur mu diye endişe etmiştik ama buradan söylüyorum, başka almak isteyen olursa diye <laughs> farklı markanın da hatta nasip olursa belki ileride Era'yı da bünyemize katmak olabilir.
Evet. İnşallah.
Farklı markanın da aynı grubun içinde farklı markanın da kendi dinamikleri var. O dinamikleri diğer dinamiklerle birleştirince çok daha güzel bir şey çıkıyor.
Evet.
Ayrıca da özellikle dışarıda gayrimenkul danışmanlarının ve firmaların gözünde de itibar daha fazla oluyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Büyüdüğünüzü görüyorlar, gösteriyorsunuz. Güzel bir sinerji oluşturdu. İnşallah bu ivmeyi yukarı doğru çıkaracağız. O yüzden Century 21'i tercih ettik. MasterTürk bünyesinde inşallah büyümeye devam edeceğiz.
Harika. Ofis Edremit'te olacak.
Edremit merkezde ofisimiz hali hazırda kurulu.
Kurulu zaten.
Kurulu, her şeyini tamamladık.
Startı verdik aslında.
8 Ekim'de açılışımız var. Sizleri aramızda göreceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. Ne güzel.
Edremit Novada AVM'de, Edremit'in en değerli bölgesinde bizim ofisimiz.
Ne güzel.
Balıkesir'deki de keza öyle. Balıkesir tek AVM'sinin yanında.
Evet.
İki ofisimizin de hem yeri güzel, hem ismi güzel, hem marka güzel.
Harika.
Bu güzelliklerle güzel gayrimenkul danışmanlarını da bünyemize katarak güzel işler yapmayı hedefliyoruz.
Menderes Bey, 5 gündür İstanbul'dasınız.
Evet.
Broker eğitimi alıyorsunuz. Siz zaten tecrübeli bir brokersınız.
Evet. Evet.
Bu eğitimi aldıktan sonra özellikle dönüşte, ofisinize döndüğünüzde neleri farklı yapacağız? Neler değişecek?
Şöyle bilmediklerimizi öğrendik. Ofis yönetimi, ofis direktörünün önemi, ofis asistanının önemi, o yönetimdeki adaletin nasıl sağlanması gerektiği ve eğitime Master Türk'ün ne kadar önem verdiğini gördüm. Ve hocalarımızla görüştük. İnşallah onları Balıkesir'e davet edeceğiz.
Evet.
Master Türk'ü anlatacağımız eğitimler düzenleyeceğiz orada.
Harika.
Böyle bir çalışmanın da sözünü aldık kendilerinden. Orada ticaret odasıyla beraber bir iletişimimiz var. Bir etkileşim sağlayacağız. Balıkesir'e Master Türk'ü daha fazla duyurmak istiyoruz. Mavinin, sarının, kırmızının gücünü hep beraber daha fazla göstermek istiyoruz.
Her yerde yayalım değil mi orayı? Gücümüzü gösterelim.
Doğan güneş biziz, batan güneşe gitmeyin. <laughs> Burası güzel.
Süper. Century 21'e hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nice yıllar, nice yollar birlikte güzel başarılara imza atarız.
Amin. Hoş buldum. Çok da mutlu oldum.
Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun beraber.
Gold ceket yakıştı.
Evet, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.